Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allamteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. 26. mektup, 4. mebhas. Salisen Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etmiş. İzâ eradallahu bi kavmin hayran ebsaruhum bi uyubi enfusihim. Kur'an-ı Hakim'de Hazreti Yusuf Aleyhisselam demiş: وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ. Evet, nefsini beğenen ve nefsine itimat eden bedbahtır. Nefsini beğenen ve nefsine itimat eden bedbahtır. Yani bed demek, bed muamele deniyor ya, bed muamele yani kötü muamele. Bedbaht demek de bahtsız demek, kötü bahtlı demek, akıbetinin kötü olan demek. Nefsinin ayıbını gören bahtiyardır. Şimdi burada nereden yola çıkarak bu kanaate, bu sonuca varıldı? Nefsine itimat eden bedbahtır, nefsinin ayıbını gören bahtiyardır. Kim diyor ki ve ma uberri'u nefsi innen nefse le emmâratun bis-sû'i illâ mâ rahime rabbi. Kim diyor bunu? Bu hakikati Hazreti Yusuf Aleyhisselam diyor. Bu bir peygamber. Diyor ki ben nefsime itimat etmiyorum, ben nefsimi tebriye etmiyorum, ben nefsimi temize çıkarmıyorum. Bize ne oluyor ki? Bizim nefsimiz, ayıplarımız, kusurlarımız olmayacak mı? Peki hangi birimiz biz nefsimizin kusurlarını görüyoruz, ayıbını görüyoruz? Hep başkasının ayıbını görüyoruz. Hiç kendi nefsimizin ayıbını görmüyoruz ki. Hep kendi nefsimizi sena ve medih etme derdindeyiz. <clears throat> Başkasının kusurlarını araştırma, bulma konusunda çok mahiriz. Kendi mehasin, güzellik, mefahirimizi de ortaya çıkmakta da çok mahiriz. Ne diyor? İnsanların diyor iyiliklerini göstermekte güneş ol, güneş gibi ol. Kusurlarını görmekte toprak gibi ol.
Öyleyse sen bahtiyarsın. Fakat bazen olur ki nefsi emmare ya levvameye veya mutmainneye inkılap eder. Fakat silahlarını ve cihazatını asaba devreder. Şimdi değerli kardeşlerim, değerli ağabeylerim, büyüklerim, değerli cemaatim, insan hatadan hali değildir. Varlığımız itibariyle, fıtratımız itibariyle biz hatadan hali değiliz. Hazreti Adem'in o bilinen zellesiyle, o yasak meyveyi yemesiyle bir işaret var ki Adem oğlu da hata yapmaması mümkün değildir. Mutlaka hata yapacağız, kusur işleyeceğiz. Nasıl ki Adem Aleyhisselam o kusuratına karşı, o zellesine karşı Cenab-ı Hakk'a halisane dua etti, kurtuldu, affedildiyse biz de affedilmeyi talep edeceğiz. Peygamberlerin birçoğu değil mi? Bir kısım ikazlarda bulunur, yani Cenab-ı Hak bir kısım ikazlarına mebni olarak peygamberleri uyarmıştır. Biz kim oluyoruz yani? Bizim de eksiğimiz olacak, bizim de kusurumuz olacak, bizim de ayıbımız olacak. Değil mi? <clears throat> Peki ne yapalım hocam? Biz <clears throat> hiç böyle gayret etmeyelim ya, nefsimizi terbiye etmeyelim mi? Peki ne yapalım? Ne diyorsun? Değerli cemaatim, insan ne kadar kamil olursa olsun, ne kadar mübarek olursa olsun bazen asaba devreden, yani insan nefsini terbiye etse bile bazen o hissiyat, bir kısım şeyler asaba devrediliyor. Adam diyor ki ben asabımı bozma diyor mesela bak. Ahlakım güzeldir ama asabımı bozma. Niye? Eğer ona dokunursan orada ben ben değilim. Başka biri var. Onun için de bir istiğfar, onun için de bir tövbe etmek lazım. Bazen insan kendini bile tanıyamaz oluyor ya. Niye bu mübarek zatlar, evliyalar hep böyle ve ma uberri'u nefsi demişler, biz nefsimizi o kadar oruç tutup zekat verip ondan sonra o kadar ibadet-i taat, o kadar halis muhlis ibadetler yaptıkları halde neden bu kadar nefsi emmareden şikayette bulunmuşlar? İşte bundan dolayı. Bazen insan asaba dediğimiz böyle duyguların alt zemini var. Orada bazen insan o asabileşebiliyor. İstemediği davranışları sergileyebiliyor. Ne diyor bakın, fakat bazen olur ki nefsi emmare, yani emmare dediği kötü nefis, ya levvameye veya mutmainneye inkılap eder. Fakat silahlarını, yani evet sen nefsi emmareni terbiye edebilirsin, kamil hale getirebilirsin ama o nefsi emmare levvameye ve mutmainneye inkılap ettiği halde bazen silahlarını, cihazatını asaba devreder.
Asap ve damarlar ise o vazifeyi ahir ömre kadar görür. Yani son nefese kadar biz imtihanda olacağız. Ne kadar mübarek olursan ol, mutlaka imtihan edileceksin. O nefis mutmainne ve levvameye de, yani artık nefis böyle terbiye edilmiş olsa dahi asaba devredilen haliyle her vakit istiğfara, tövbeye, nedamete ihtiyacımız var. Nefsi emmare çoktan öldüğü halde onun asarı yine görünür. Bazen biz biz değilizdir. İşte ondan dolayı. Çok büyük asfiya ve evliya var ki nüfusları mutmainne iken, nefisleri artık tatmin edilmiş, terbiye edilmiş iken, hani Allah'ın razı olduğu bir nefis olduğu halde nefsi emmareden şekva etmişler, şikayet etmişler. Kalpleri gayet selim ve münevver iken emraz-ı kalpten vaveyla etmişler. İşte bu zatlardaki nefsi emmare değil, belki asaba devredilen nefsi emmarenin vazifesidir. Yani biz tövbe ve nedameti elimizden hiç düşürmeyeceğiz. Bazen insan kendisi kendisini bile tanıyamaz hale gelir. Bazen insan kendisi bile ben neden bunu böyle yaptım diyebilir. Dönüp onu tahlil edip, tahkik edip, dergâh-ı ilahiye iltica edip, elimizi açıp onun o kusuratımızı Allah'tan affetmesini talep edeceğiz. Maraz ise kalbi değil, belki maraz-ı hayalidir. İnşallah aziz kardeşim, size hücum eden nefsiniz ve emraz-ı kalbiniz değil, belki mücahedenin devamı için beşeriyet itibariyle asaba inkılap eden ve terakkiyat-ı daimiye sebebiyet veren dediğimiz gibi bir halettir. Evet. <clears throat> Çok, çok büyük asfiya ve evliya var ki nüfusları mutmainne iken nefsi emmareden şekva etmişler. Kalpleri gayet selim ve münevver iken emraz-ı kalpten vaveyla etmişler. Değerli cemaatimiz, bir yerde güzel bir hakikat var, ifade ediliyor. Diyor ki dua ve tevekkül. Dua ve tevekkül meyelan-ı hayra kuvvet verdiği gibi tövbe ve istiğfar dahi meyelan-ı şerri keser, tecavüzatını kırar. Demek ki biz bu nefsi emmare ve nefsi emmarenin cihazatını, ondan sonra nefsi mutmainne ve nefsi levvamenin bırakmış olduğu o cihazatı dahi terbiye etmek için, yani kısacası meyillerimizi terbiye etmek için, şu an mesela hepimizin şu an bu mecliste, bu salonda oturduğumuz nokta niyetlerimizin sonucudur. Meyillerimizin sonucudur. Meyil ettik, abdest aldık, mescide geldik ve oturduk. İnsanlar ya ben neden içki içiyorum, neden böyle kötü yerlerdeyim demesine gerek yok. Sen meyil ettin, niyet ettin, meyil ettin, oraya gittin. Peki ne yapacağız? O zaman biz arka planda bu meyillerimizi terbiye edersek biz hep doğru yere gideceğiz. Mevzu o. Bu kadar basit. Kısacası biz hani navigasyonda o ilk adres var ya, o konum. Adam diyor konum at. Bastığın zaman o senin o konuma götürüyor ya, o bastığın şey çok önemli işte.
Her an, her davranış, her duygu, her amelimiz bir şeye basmak gibi. Seni oraya götürüyor. Düşüncen oraya basmak gibi. Hayallerin oraya basmak gibi. Hayallerini her gün kötü şeylerle meşgul edersen kusura bakma camiye, cemaate, ibadete, maneviyata gidemezsin. Demek ne yapacağız? Dua ve tevekkülü arttıracağız. Dua ve tevekkül. Hocam dua ne demek? İstemek, talep etmek. Allah'tan istemek. Ya Rabbi beni insanı kamil eyle. Ya Rabbi beni kul eyle. Ya Rabbi beni dünyaya verme. Ya Rabbi beni nefs ve şeytanın tasallutundan kurtar. Hep dua edeceğiz. Dua, dua Allah'tan isteyeceğiz. Sonra tevekkül edeceğiz. Bu bizi meyillerimizi hayırlara götürecek. Bu meyillerimizi terbiye edeceğiz. Yani doğru adreslere gitmiş olacağız. Yani insanlar aslında sonucu konuşuyorlar. Ben neden böyle yaptım, bu başıma geldi. Sen arka planda o meyillerini terbiye etseydin oraya gitmeyecektin. Sonrası tövbe ve istiğfar dahi meyelan-ı şerri keser. Tövbe ve istiğfarı hiç ağzımızdan düşürmememiz, kalbimizden bırakmamamız lazım. Niye? Bu da şerrin, tecavüzatın önüne geçiyor. Kalkan gibi. Aynen böyle kalkan gibi, yani böyle bir şeyde, yağışlı bir havada, böyle şiddetli bir havada, fırtınada kendini muhafaza etmek gibi. Şemsiyeyle gezmek gibi. Haramların böyle alabildiğine bize hücum ettiği bir zaman tövbe ve istiğfarı dilimizden hiç düşürmememiz, dua ve tevekkülü hiçbir şekilde kalbimizden bırakmamamız lazım ki doğru yerlere gidelim. Hep sonuçları konuşuyoruz. Hep sonuçları konuş. Hayır, meyilleri konuşursak doğru yerlere gideceğiz. Allah nasip ederse. Evet. Cenab-ı Hak peki meyillerimizi, bu istek ve arzularımız nasıl gelecek? Hocam bu istek ve arzu, bu dua, istiğfar, tövbe ve nedabeti ben nasıl peki bunu sürekli güncelleyeceğim, sürekli alemimde canlı tutacağım? İsteyeceksin. İsteyeceksin, dua edeceksin. Bir de halinden, normal halinden memnun olmayacaksın yani. Olursan o halde ölürsün. Hep daha iyisini, hep Cenab-ı Hakk'ın daha böyle makbul bir kulu olmak, cennete liyakat kesbetmek, rıza ilahi dairesinde hep mücahede etmek, gayret etmek derdinde tasasında olursan dilinden zikri, kalbinden fikri, hayalinden maneviyatı hiç düşürmez. Cenab-ı Hak bu derslerin hakikatlerini sadece ilim dairesinde değil, bizatihi yaşama, bizatihi hayata taşıma, bizatihi Kur'an'ın ve sünnetin hükümlerini yaşamayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Her daim, her zaman biri tarafından, bir Rabb-i Zülcelal tarafından görülüyor ve gözetiliyor olma bilinciyle yaşamayı bizlere nasip eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum ve davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.